Döküyorum. Görüyorsunuz ne güzel çekiliyor bakın.
Olay budur. Ellerine sağlık ustam.
Çok teşekkür ederim efendim.
Merhaba arkadaşlar, bugün Yağlar Et Döner'deyiz. Kısacası Yet Döner'de. İşin içinden gelmek, lezzette bir adım önde olmak demektir. Ustamız bize üç farklı menü hazırladı. Neler mi? Buyurun bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam, nasılsın?
İyiyim efendim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim ama şu yaprak yaprak açmış olduğun dönerden yersem çok daha iyi olacağım.
Hoş geldiniz, yedirim ben size.
Geliyorum ustam hemen oraya.
Buyurun gelin, hoş geldiniz.
Usta, böyle sütun gibi, mermer gibi bir şeyler koymuşsun buraya.
Buyurun efendim.
İnsanın baktıkça iştahı açılıyor.
Evet abi. Evet efendim.
Bu ne eti? Öncelikle onunla başlayalım.
Efendim bu dana eti.
Dana eti.
Evet, dananın butundan yapılıyor. Arasına da kuyruk yağı koyuyoruz efendim. Hem üstüne hem arasına kuyruk yağı koyuyoruz.
Şimdi burada dananın butunu kullanıyoruz dedik. Peki bunun terbiyesinde ne kullanıyoruz?
Evet efendim.
Bizim için önemli olan o.
Efendim bunun terbiyesine çok fazla bir ağır bir baharat kullanmıyoruz.
Hı hı.
Bunun terbiyesinde e, soğan suyu, karabiber ve tuz kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunu bir gün öncesinden e, hazırlıyoruz ki e, etimize işlesin, etimize lezzetini versin istiyoruz. Onun için bir gün öncesinden ben yatırırım bunu süte, ete, e, baharatları çeksin.
Et şöyle lezzete bürünsün.
Efendime söyleyeyim.
Biraz kendini bıraksın, biraz yumuşasın.
Etin lezzetini bürüsün. Aynen öyle. Yumuşasın. Bu lezzeti versin diye bekliyorum efendim.
Kesinlikle ustam. Bu yaprak döner böyle e, dışarıdan bakınca sanki kıyma döner gibi görünüyor ama şöyle yakından gösterelim.
Evet. Hayır, hayır, hayır. Yok, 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 yok efendim, yok. Bakın görebilirsiniz. Bu yüzde yüz yapraktır efendim. Ben şimdi açmış gibi olmayın bunu. Şöyle e, size yardımcı olayım. Tarifini yapayım. Bu eti bir gün öncesinden hazırlıyorum.
Hı hı.
Çok iyi bir baskı uyguluyorum. Baskı uygulamamın sebebi şu şekilde çıkmasını sağlayabilmektir. Bu şekilde çıkmasını sağlayabilmektir. İsterseniz e, kıyma olduğu zaman da zaten e, belli eder kendini. Kıymada örnek veriyorum şunları bulamazsınız. Bak şu çizgileri bulamazsınız. Göremezsiniz kıymada. Danada yaprakta görebilirsiniz efendim.
Şimdi söylediğin şey doğru.
Buyurun.
Eğer baskı uygulanmazsa bunlar burada lime lime olur.
Aynen öyle efendim.
Tiftiklenmiş et gibi olur.
Tikleme gibi olur. Aynen, çok haklısınız.
Hı, ama burada biz şerit halinde bir İskender, şerit halinde bir döner veriyoruz.
Veriyoruz. Lezzeti ayrı bir lezzet. Etin ayrı bir lezzet verir. Onun için diyorum ki buyurun gelin bir tadına bakın. Size de tattıracağım Allah izin verirse birazdan.
Peki ustam, bize ne yapacaksın bugün?
Bugün size ne yapacağım efendim? Bugün size İskender yapacağım.
Hı hı.
Pilav üstü döner yapacağım. Ekmek arası yapacağım. İsterseniz bir de sade porsiyon yapacağım.
Oo, ben bunların hepsini yemem ama ya.
Ben yardımcı olurum size.
<laughs>
<laughs> Ben yardımcı olurum size.
Yardımcı olursan tamamdır ustam, başlayalım.
Teşekkür ederim.
Şimdi ustam ekmek aramızı yapacağız.
Evet efendim.
Yine
Burada mesela şu anda şu anda bir paket servisimiz var efendim. yüz seksen gram bir buçuk yapılıyor şu anda.
ekmek arası bir buçuk.
Bir buçuk evet. Müşterilerimizin isteğine gramajı.
Hani gramaj illaki yüz yirmi olmak zorunda değil.
Hayır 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 hayır. Müşterimiz ne isterse onu yapıyoruz efendim. yüz yirmi gram, yüz seksen gram yapıyoruz efendim.
Yeter ki vatandaş istesin.
Tabii ki efendim. Et yesin.
Biz yüz yirmi gram standartımızı görelim. Ya el terazi olmuş artık bu işin ehli olduğumuz belli.
Elimiz terazi gibi efendim. Çok teşekkür ederim. Evet efendim. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyoruz efendim. Turşu ve domates kullanıyoruz normalde ama isteyen müşterilerimize de ekmek arası sade et ekmek olarak gönderebilirim efendim.
Turşuyu sevmeyen, domatesi sevmeyen sadece et, et ekmek alabilir.
Tabii ki efendim. Bu yüz yirmi gram. Bu
Şöyle dolu dolu bir döner.
Evet efendim.
Ellerine sağlık ustam.
Çok teşekkür ederim.
Ustam şimdi neye geçtik?
Şimdi pilav üstüne geçtik efendim. Size bir tane pilav üstü yapacağım şimdi de.
Pilav üstü. Pilavımız
Hazır. Hemen hazırlıyorum sizin için pilav üstünü de.
tereyağlı mı?
Tereyağlı efendim. İsteyene bol tereyağlı, isteyene soslu ve tereyağlı yapıyorum efendim.
Şimdi işletmemizde tereyağı bolca kullanıyoruz.
İsteyene sade de yapıyorum. Evet. Evet efendim.
İskender üzerine dökerken pilavda
Evet efendim.
maliyetten korkmuyoruz galiba.
Kesinlikle korkmuyoruz efendim. Bizim buradaki amacımız insanlara güzel hizmet etmek, insanlara güzel lezzet vermek.
Bak ne, ne kadar güzel söyledin usta. Az olsun, öz olsun, yeter ki vatandaşın damağında güzel bir tat olsun.
Teşekkür ederim. Lezzet kesinlikle efendim.
Aldık.
Buyurun efendim.
yüz yirmi gram.
yüz yirmi gram.
Fazlası var, eksiği yok.
Pilav üstüne alalım Hüseyin Usta. Buyurun. Böyle kapatıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Burada paketlerimiz tekrardan hazırlanıyor bir yandan da.
Bak. Ne sihirdir ne keramet. Ustamızın elindedir marifet diyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Bak.
Buyurun.
Ne kadar güzel oldu.
Evet.
Ellerine sağlık ustam.
İsterseniz, isterseniz efendim şöyle sos.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çaydanlık. Hemen.
Hemen döküyoruz efendim sosumuzu da. Şimdi ben e, tereyağı dökeceğim. Evet efendim.
Tereyağı hemen, hemen, hemen çok güzel olur.
Müsaadenizle.
Lezzeti biraz daha arttırmış oluruz.
Tereyağımız da burada.
Tereyağımız.
Evet efendim.
Tavamıza koyduk.
Evet efendim, birazdan hazır olacak.
Tereyağımız hazır.
Hazır efendim. Köpürdü.
Evet, alalım usta.
Hemen.
İşte lezzetin, işte lezzetin nirvana
Nirvana oldu,
Evet.
oldu.
Evet.
Al. Şimdi İskender'imize geldi sıra.
Evet efendim.
İskender'imizde yine yüz yirmi gram kullanacağız.
Evet efendim, yine yüz yirmi gram kullanacağım. Size güzel, lezzetli bir İskender yedireceğim.
Ustam bu arada bu bıçağı kullanmak bir sanat. Bu kadar ince kesmek
Teşekkür ederim efendim. Evet, yani tabii uzun zamandır, evet.
kolay değil.
Ee, yaklaşık yirmi beş yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Bunun ustalığı oradan geliyor efendim.
yirmi beş yıl az değil.
Evet.
Bu ateşin karşısında bir ömür tüketmişsin.
Emek. Evet efendim.
Bak orada ne yaptı kardeşimiz? Bakayım bakayım bir daha yap bakayım. Bir daha gösterelim onu. Orada etin yağını aldık. Suyunu aldık.
Evet, şöyle göstereyim ben size.
Hı hı.
Etin kendi yağıyla size İskender yapacağım.
Tamamdır usta. Onu aldık orada.
Bunu, bunu yağladıktan sonra efendim burada benim ekmek kızartma makinem var. Şuraya koyuyorum.
Bak.
Yaklaşık olarak üç dakika, dört dakika içerisinde.
Ben bunu Hatay'da da gördüm.
Evet.
Hatay köftesini bunda yapıyorlar.
Biz ekmeği kızartıyoruz efendim. Biz ekmeği kızartıyoruz onun içerisinde.
Yine tereyağımızı aldık.
Evet, tereyağlı.
Altını yaktık.
Evet efendim. Birazdan size nefis, lezzetli bir İskender yedireceğim. Ekmeğimiz geldi.
Ekmeğimiz geldi.
Evet efendim.
Ekmek mis gibi kokuyor ha.
Evet efendim, ekmeğimiz. Etin kendi yağıyla yağladım.
Hı hı.
Biz öyle yapıyoruz biz burada. Her şeyi etimizin lezzetinden almaları için. Buyurun.
Bak. Şimdi yoğurdumuz geldi.
Evet efendim.
Tava yoğurdu.
Tava yoğurdu efendim.
Bunlar da güzel oluyor. Kalıp gibi.
Kalıp gibi buyurun.
Hı hı.
Hemen hazırlıyorum. Yoğurdunuza koyuyorum. Size mis gibi bir İskender yapacağım.
Etimizi aldık.
Buyurun. Aldık efendim.
yüz yirmi bir gram.
Evet, fazla da koyabiliriz.
Fazlası olsun.
Eksi olmasın.
Aksi, e, pardon, fazlası olsun, eksiği olmasın.
Buyurun. Aynen öyle.
Üzerini komple etle kapatacağız.
Evet efendim, şimdi ekmeğimiz üzerine güzel bir şekilde kapatacağız.
Tamam mıdır ustam?
Tamam efendim. Şimdi tereyağımızı hazırlıyoruz efendim. Tereyağımızı dökeceğiz.
Tereyağımız da hazır.
Kızarıyor şu anda. Bu da sosumuz.
Yine sosumuz, evet.
Döküyoruz efendim sosumuzu.
Bunu iyi icat etmişsiniz.
Sosumuzun yo yoğunluğumuzdan dolayı daha pratik döküyoruz. Daha rahat oluyor.
Bunu iyi düşünmüşsünüz ustam.
Evet efendim. Pratik oluyor efendim. Sosumuzun yoğunluğu çok önemli. İskender'de sosun yoğunluğu, yoğunluğu çok önemli. Su gibi olmaması lazım.
Hı hı.
E, lezzet verebilmesi için de bunun içerisine mis gibi tereyağı döküyoruz efendim. Tereyağımızı bakın, tereyağımız tuzludur. Tereyağımız tuzlu, bu şekilde köpürüyor.
Artık son dokunuşumuz.
Son dokunuşumuz efendim. Bakın bu şekilde güzel bir şekilde döküyorum. Görüyorsunuz ne güzel köpürüyor bakın.
Olay budur. Ellerine sağlık ustam.
Çok teşekkür ederim efendim.
Eser ustam, geldik bu işin en güzel zamanına. Şu lezzetin damağımla buluşma vakti. Öncelikle fiyatlarımızı alalım.
Tabii eee, İskender porsiyonumuz otuz beş T L yüz yirmi gramdan.
Evet.
Pilav porsiyonumuz yine otuz beş T L, o da yüz yirmi gramdan.
Hı hı.
Süt ekmek arası o da yüz yirmi gramdan, o yirmi üç T L.
Şimdi otuz beş, otuz beş, yirmi üç.
yirmi üç.
Şunu soracaklar. Aynı gramaj, fiyatlar farklı.
Neden fiyatlar farklı? Bunu evet soruyorlar genelde.
Hı hı.
Şimdi İskender'in içerisinde ayrıyeten tereyağı, sos, kendinin sü- e, ekmeği, yoğurt ve yanında salata ikram ediliyor.
Hı hı.
E, onların da ister istemez bir farkı oluşuyor. Aynı şekilde pilav üstünde de e, yanında pilavı var, sosu var, tereyağı var, ekmeği var ve salatası var, turşusu var.
İzninle.
Afiyet olsun.
Dolu dolu bir et geldi ağzıma.
Biz zaten öyle diyoruz. <laughs> Et yesin herkes diyoruz. <laughs>
Ekmeğiniz hı hı, ince.
Ekmeğimiz süt ekmek. E, ince yarım ekmeğe tekabül eder aslında.
Evet.
E, evet olarak biraz daha büyüktür normal süt ekmekten.
Ama ebat olarak iri. Dolayısıyla et biraz daha damakta fazlasıyla hissediliyor.
Evet.
Bu arada et yumuşacık.
Et yumuşacık.
Yani terbiyesi artı içerisindeki baharatlar kendini fazla hissettirmiyor. Direkt et tadı damağıma geliyor. Bir ısırık daha alacağım.
Tabii.
Mükemmel.
Aha.
Ellerine kollarına sağlık ustamın.
Sağ ol.
Fiyatımız yirmi üç T L.
yirmi üç T L. Et döner dana etindendir. Ee, dananın bu tarafını kullanırız özellikle.
Resmen ayaklarım yerden kesildi.
<laughs> Afiyet olsun.
Bir de şöyle suyuyla falan beraber alayım.
Aha.
Çünkü etin bütün lezzeti bu ekmeğe geçti.
Hı. Ekmeğe geçer.
Çok güzel. Şimdi normal bir porsiyon aldığımızda yanında burası bu şekilde geliyor.
Evet, yanında bu şekilde geliyor.
Buraya bir tane salata aldık. İki ürünümüz var ama tek salata geldi.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle çevirdi, çevirdiğimizde bu şekilde olacak.
Evet, bu şekilde oluyor.
Peki. Bir de pilavla.
Pilav.
Onu da deneyelim. Pilavımız da yine tereyağlı.
Evet, tereyağlı pilavımız.
Önce pilavdan alayım.
Hı hı.
Vallahi ustam, pilav dahi efsane olmuş.
Afiyet olsun.
Tereyağı kendini hissettiriyor burada. Hmm. Şöyle biraz da etimizden alalım.
Hı hı.
Yine aynı lezzet ama olsun.
Yine aynı lezzet.
Yine de tadalım.
Pilav üstünü biz e, sos ve tereyağını isteğe bağlı sunuyoruz.
Hmm.
E, biz bu şekilde tavsiye ediyoruz ama sos ve tereyağı istemeyen müşterilerimiz olursa o şekilde de veriyoruz.
Şöyle pilav artı döner yapayım. Şu, şu şekilde.
Şimdi Nirvana'ya ulaştık.
Ayaklarımın yerden kesildiği an. Ustama diyorum. Ustam sen böyle ne yaptın?
Kolay gelsin Ferhat abi.
Allah aşkına. Beni resmen mest ettin.
Afiyet olsun abi. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Ellerine kollarına sağlık. Bunu yiyen sana dua eder diyorum. Bir de şurada salatamız var. Salatamız da gayet zengin.
Evet.
İçerisinde domatesimiz, marulumuz. Ee, marul olarak tek çeşit mi?
Mısır.
iki üç çeşitimiz var mı?
Tek çeşit iceberg marul kullanıyoruz.
Tek çeşit. Iceberg. Kırmızı lahanamız. Bir de burada turşumuz var. Turşumuz da bir marineden geçmiş.
Sosludur, marinade, evet marineden geçmiş zeytinyağı.
Hı hı.
Ee, içerisine baharat atıyoruz.
Hmm.
Hem tadında daha güzel oluyor. Bu şekilde sunuyoruz.
Bir işe özen göstermenin sonucu insanların dilinde dolaşan bir lezzet.
İnşallah.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Sağ olun. Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Vallahi deneyim yağlar etten geliyor. Lezzet ustamızın elinden. Evet, bize de afiyetle yemek düşüyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar, velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın. Ustam, yeni dönerimizi taktık.
Buyurun efendim. Evet efendim.
Kaç kilo var burada?
yirmi kilo var efendim.
Bu kaçıncı postamız peki?
Dördüncü postamız efendim.
Dördüncü postamız.
Evet efendim.
Ellerine kollarına sağlık. Ya bu arada ben biraz önce yemeğe daldım.
Teşekkür ederim. Evet.
Hangi saatler arasında açığız? Adresimiz neresi? Bunları sormayı unuttum.
Hemen yardımcı olayım size.
Hı hı.
Sabah on bir, akşam on bir arası hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Burası Aliya İzzet Begoviç Bulvarı, Adana. Ee, Nasıl tarif edeyim adresi size? Adana en güzel yeri, Adana en güzel döneri derseniz çıkar efendim. Ben çıkarım.
<laughs> Ellerine kollarına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Kısaca ben şöyle söyleyeyim. Pınar Mahallesi tarafından geldiğinizde hemen Aliya İzzet Begoviç Bulvarı'na girer girmez elli metre ileride sağda.
Sağ tarafta. Evet efendim. İleride sağ tarafta. Çok teşekkür ederim.
Ellerine kollarına sağlık usta.
Tekrar tekrar hoş geldiniz.